Ha.
Evet.
Evet, canlı yayın alıyorum sizi şimdi.
Gelirsen de daha o salata değil ya.
iki bin yirmi bire giriyoruz.
Yiyin da, yiyin de bak.
Acıya biber ne var yine?
Oh.
Apşima.
Evet, iki bin yirmi bire az kaldı. <laughs>
Vallahi.
Bugün pola kurmayacağız. Canım salata.
Ha.
Aa,
yetmiş senelik doktor, yirmi senelik aşçı.
bana bak, benim yap.
Alıcı pomina merak.
Bak bak, benim yaptığım salata var ya.
Uşak.
Böyle şeydi ben böyle.
E o ağa bu Rus salatası. Rus salatasını ben çok seviyorum. Ama to bir öftena. Meto kuymak mı meto yok.
Bak.
Hallediyorum.
Ee, ha, neydi o? Şey, onun nohutu döneyim içine.
Mayonez, mayonez.
Mayonez, bir de dayın. E, patates, mayonez, e, e, ya o nohut değil, yeşille döneyim içine.
Patates koyuyorlar oraya. Ha da be, bezelye.
Ha, ha bezelye.
Aha, mesela.
Bu kadar ağa boçu salata, Rus salatası.
E, Rusya öyledir.
Şu yemekhanem daha benim için o el açık orada.
<laughs>
Ha, o Putin ise maaşı ben.
Ha.
Ben duymadım.
Donayı beni.
Heh.
Donayı beni.
Kadın Erdoğan.
Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu bütün şeyleri destekliyorum. Türkiye ve Rusya ilişkileri daha da ileriye devam edecektir.
Ya o, o adamın çok şeylerini tasdikliyorum o. Ali olsa. Oy vermem ona ama adam o dile çok doğru konuşuyor. Çok doğru konuşuyor. Bak, Batı'ya karşı konuştuğu hep doğru.
Ya önceden önceden ne istiyordunuz?
Batı pes etti.
Demokrasi, özgürlük.
Ne?
E, hepsi var şimdi. O da oteli zaten ha. Ha?
Yok.
<laughs>
Natrovosi, na parçalayavosi. P K K konusunda na parçalayavosi. Kardeşim sen elli tane demokrasi ya da çok şey yaptılar onları. Yok. Bir Avrupa o dedi ha karar aldı Yadon Demirtaş bak.
Ya Avrupa'yı siktir et.
Akşam
Avrupa kim ya?
Ya ha böyle beni çekmeyecektin. Taş kırıyordun, çektin.
<laughs>
ne kırıyordun?
Taş.
Si barmoni mena. Ha o tomara da da kuvani celazo kamyonu koyun.
Önem poşeti yapın Allah söyleyeyim.
Otuz kere adatlarına koyduğundan afi dela çıkar. O yanacak olanını ben yakarım onları burada.
Ha Orhan teşekkür ederim.
Ya o senayı başı bizim şeyimizde yanlışlık olmaz. Ben orayı yapayım, orayı bana sormayın, gelirsiniz oraya.
Hadi beton döktü, masa yok ha.
Ama ne daha beton, debanın duvarı nasıl çıkardı?
Ha.
Hapa çimen ba, asuk duvarı halame bir, bir metreye kadar naki bize. Bir metreye kadar. Daha o açık nasıl? Özel alacak o kayda bana ne ya?
Şen yürek yaralandı.
Nerede bende o yürek, o yürek
Yaralandı o yürek, yaralandı o yürek, yaralandı.
O Şahin.